Arkadaşlar bugün futbol oynuyoruz. Kardeşim şut çek. Arkadaşım var. Arkadaşım gol yiyor. Gol! Arkadaşım gol yiyor. Arkadaşım sinirli. Arkadaşım da şut çekecek. Arkadaşım şut çekemiyor. Arkadaşım bir daha şut çekecek. Arkadaşım öyle bakıyor topa. Ve şut. Gol olmuyor. Salih Mert Torun kurtarıyor. Salih Mert Torun süper bir gol. Gol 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 gol. Beşiktaş 1. Beşiktaş 2. Göztepe 0. Şimdi Efe'yi çekiyoruz. Efe süper bir şut. Ve gol. Beşiktaş 2. 1. Beşiktaş 2, Göztepe 1. Kardeşi Salih Mert Torun. Ve gol. 3-1. Efe dışarı atıyor. Şimdi bunu alacaklar topu. Efe'yi çekiyorum şimdi. Efe topu alıyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Ve like atmayı.
Video çekiyor falan.
100.000 like bekliyorum. Umarım.
Topu alabiliriz.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Süper bir şut çektim.
Ve arkadaşlar helal olsun.
<laughs> Hadi Salih Mert Torun. Bunu gol atabilirsin. Şu anda 3-1.
Araba kadar tüy diyor.
Salih Mert Torun yeniyor şu anda 3-1. Salih Mert Torun.
Araba taka topu. Tempoyu arttırın.
Salih Mert Torun. Salih Mert Torun atamıyor. Efe. Efe süper bir şut. Ve Salih Mert benim kucağıma şut çekiyor. Acaba niye? Salih Mert Torun atıyor ama gol olmuyor. Efe şut ve ağzımın içine top giriyor. Kardeşim. Kardeşim. Gol! 4-1 durum. Kardeşim sevinç yap. Böyle yapıyor. Efe bu arada sevinçler de var. Sevinçler de var. Efe topun başında. Efe. Efe gol ve sevinç yapıyor.
Gol arkadaşlar, gol.
Kardeşim.
Gol.
Kardeşim atamıyor. Efe. Efe şut ve gol. Efe sevinç yapıyor ve. Oğlum Ronaldo sevinci falan yap. Kardeşim şut ve gol değil. Efe şut ve ağzıma burnuma giriyor. Kardeşim bu arada 100.000 like atın ve 100.000 abone olun.
Sizi çok seviyorum abiler ablalar.
Ve şut kardeşim gol.
Hayır.
Değilmiş gol. Offside'mış. Göztepe şut atıyor. Durum 4-1 Beşiktaş yeniyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Efe ne düşünüyorsunuz? Bir gol atabildiniz.
Bok gibi bir şey.
Efe kardeşim sen?
Çok güzel oldu.
Başka?
Bu son golümüz oluyor.
Gol atıyor ve son golümüzmüş. Bay bay el salla.
Bay bay. Hoşçakalın.